Fuck yeah.
Bu anı ölümsüzleştirmek istiyorum.
Kanki bizde niye yaratık yok ya?
Var. Git aşağı, gördüm ben, sesini duydum.
He. O zaman gitmeyeyim kanki, sağ ol. Gitmeyeceğim. Kanka bana kazma ver, kazma. Al sen evi yap. Al. Al bunu da pişir. Al.
Sana seni vereyim.
Woohoo! Et yağmuru.
Adam et yağdırıyor.
<laughs>
Adam et eventi yapıyor beyler.
Kanki bununla ben kendime şey çizme yapacağım.
Zombi yandığını gördüm. Sen mi dövdün zombiyi?
Hani zombi? Zombi nerede lan? <laughs>
Zombinin yandığını gördüm. Aşağı düştü o merdivenden.
Oo, kanki ayakkabım nasıl? Yeni yaptım. Çıktı.
Adam bot.
Bu <laughs> adam botlarla oynuyor.
Kanka yalnız biz burayı aydınlatalım lan. Yoksa creeper'lar full gezer burada.
O ne lan?
Creeper'lar girer.
Kanka bana şey ver. Bana bir şey ver. Ondan ver. Şundan, elindekinden ver. Ha. Tam bir 4 tane yeter. Bu ne lan?
Meşale deneyi kanka.
Ha meşale de. Doğru meşale. Unutmuşum kanki ya.
Buralara donatalım böyle. Gece olunca gelmesin.
Kanki kazma versene, kazma taştan.
Da oğlum sesini duyuyorum. Zombi göremiyorum. Nasıl bir şeydir bu? Adam hayalet mi oldu?
Kanki ben oyunun sesini full kıstım vallahi, bir şey duymuyorum.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Kanki elindeki kazmayı versene bana.
Kazma yok ki, sana verdim zaten onu.
Hani lan? Aa bana vermiş. Allah Allah. Oğlum bana bir şeyler oluyor bugün.
Git evimden terbiyesiz.
Şşş, 3 tane yeter. Açılın ulayın.
Çekil be. Oğlum, çekil lan. Lan ne vuruyorsun?
Kim vuruyor? Kim kime vuruyor? Kanki ev daracık ya.
Kapının arası.
Birbirimize deyince.
Buraya. Ne?
Kanki senin sesin mi azaldı?
Hayır.
Kanki ev al, bu senin olsun.
Ne bu? Ay can verdin bana.
Ben taştan kazma yaptım. Taştan kazma yaptım. Ben zenginim.
İsa bak, zombinin sesini duyuyorum. Videoyu izleyenler de görecektir. Yani duyacaktır. Zombi sesini duyuyorum, zombi yok.
Hayır kanki. Kanki bir şey diyeceğim. Duyamayacaklar. Çünkü bende full oyunun sesi kısık.
Lanet herif ya.
Azıcık açık ya. Ama duyamıyorum ben bir şey. Neyse boş ver. Ben.
Ben duyuyorum. Zombi cirit atıyor yukarıda.
<laughs> Kazma da düşmesin tepemize bak. Ben zombiyle uyumam.
Ben uyurum.
Ne? <laughs>
Kira verirse uyurum. Vallahi. Kira versin uyurum.
Oha.
Uyusun. Yatak yaparım. Ne bileyim.
Uyurum, uyusun, yatak yaparım. Çocuk da yaparım de kanki.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya. Kafiller.
Lan lan kanki şu an bana bak. Bana bak. Bana bakma. Bana bakma. Burada bir şey var. Çok kötü bana bakıyor.
<laughs>
Kanki ben bakmak istemiyorum.
Ben
Allah. <laughs>
Allah diyen İsa.
Kanki al ayran var. Al ayran. İçersin. Attım ayranı.
Ne ayran lan? Ha ayran mı?
Ha ayran.
Gel burada da ayran var.
Ayran.
Mağaranın girişinde de ayran var.
Ayran mı? Ayran mı onlar?
Adam ayran içiyor. Oh yeah! Balımıza bak.
<laughs> Bakayım.
Fuck yeah.
Ben buraya inmem. <laughs>
Ben nerim. Ama ip vereceğim. Fuck yeah. House grid. Kanka ben yüzlerce demir gördüydüm bir yerde.
Hepsi bende. <laughs>
Hayır hayır burada gördüm, burada evet.
Neredesin?
Bak tam önünde, tam önünde. Tam önünde 3 tane demir var.
Tam önünde. Hani lan ben kör müyüm?
Evet gör.
Hani oğlum yok. Aa varmış lan.
İleride görürsün Kamil. Lan çiçekle döverim seni zombi. Kanka sebebi isyan zombi. Gelsene gelsene, ne oldu?
Aa zombi.
Yemiyor mu? Çiçekle döverim bak.
Aşağı at aşağı aşağı at. Vurayım kafasına. Al. Lan ölmedi. Lan!
<laughs> Ya haksızlık.
Öldürdüm, et çıkmadı. Oy okçu. Kanki okçu var burada. Gel kapışıyor mu gel. Okum yok ama. Gel. Gel gel gel. Gel. Yemiyor değil mi?
Adamın yayı var oku yok beyler.
Kanki burada iki... Ay gitme oraya. Oraya gitme. Ey ben gelmem oraya.
Neden?
Kanki suda yüzüyor ya bu iskelet. Bir de iskelet olacak. Tövbe tövbe.
İsa bir sürü ayran topladım.
Efendim. Sende taş kazma var mı?
Kömür yok. Kömür kazma kullanıyorum ben.
Vay, yeni mi çıktı o?
He yeni moda. <laughs> Allah.
Yeni moda. <laughs> O da iyiymiş kanki.
Böyle vurduğun yerde ışık açıyor.
Ney?
Vurduğun yerde ışık açıyor, ışık.
Tamam anladık. Niye uzatıyor?
E niye ne diyorsun?
Şimdi hava mı atıyorsun sen?
Attığım var mı diyeceksin? On ya sus bila. On bak sus. İsa.
<laughs> Efendim.
Bu dungeon'dan ah. Selam pampa nasılsın ya? Domuz etiyle döverim seni. Yürü git.
Kanki etleri ısıtıyorsun değil mi sen?
Isıtmıyorum vallahi, ben maceraya çıktım. Ayran buldum.
Eve gel de bir şeyler yapak. Bir şeyler yapak.
Zombinin İsa sapık mısın? Zombinin teki peşimde ama o gelene kadar. Oo, sanırım dungeon buldum. Öküz toprak duvarı var çünkü.
Oha. Oha.
Kanki senin mikrofon cızırtılı ya.
Git lan. Lan. Git lan. Git. Git. Anne. Kılıcım yok. Bu ne lan? Aa!
Kanki bir şey diyeceğim ha.
Neredesin? Selam Creeper.
Oğlum bir sus lan.
İsa.
Ne?
Creeper kaçtım, sana doğru koşuyorum. Vallahi
Aa, ayran buldum. Ayran buldum. İçer miyiz?
kaz o. Ay kaz o zaman. Kaz İsa.
<laughs> İshal. İshal. Kanki 18 ayranım var.
Sen bana küfür mü ediyorsun?
Hayır. Anlayan anladı falan. <laughs>
Adam küfür ediyor.
Yok öyle bir şey. Kanki kaç dakika oldu ya?
Yalan.
Süre tutmadık biz.
Vallahi bilmiyorum, sen tuttun ama.
Ben süreyi de bilmiyorum kanki. Kaç dakika oldu ki?
Kanka ben sürekli demir buluyorum ya. Çok ballıyım.
Adam demir buluyor.
İsa tam altımdan geçiyorsun şu anda.
Kanki bende bir düzine şey var ya. Kömür.
Bak İsa sakın altımı kazma. Sakın diyorum bak.
Kanki ben yanına nasıl geleceğim? Oraya nasıl gittin lan sen? Oğlum bak geliyorum oraya, bekle. <laughs>
Oğlum bak gelme lan.
Oğlum bak geleceğim.
İsa neredesin sen? Az önce adın gözüküyordu. Şimdi gözükmüyor.
Ben seni görüyorum.
Ben seni göremiyorum.
Ben seni... Şimdi ben de... Ha görüyorum. Bak bana doğru bak. Gördün mü? Bö.
Aa!
<laughs>
Herif ya. Bir dışkı topusun. Selam Creeper gacı.
Gacı. Gacı ne yapıyorsun orada ya?
Oğlum lan. Oğlum sen buradan nasıl çıktın?
Bilmiyorum kanki ya. Yol vardı öyle çıktım.
Geriye dönünce doğru doğru çıkıyor mu?
Kanki bak buradan çık. Nereden çıktım lan ben?
Aha lav var. Aha yine.
Kanki ben buradan çıktım bak. Yok lan ha buradan çıktım.